Herkese merhaba arkadaşlar. Küçük Burjuvazi kanalına hoş geldiniz. Bugün yanımızda Jetta var. Jetta çok merak edilen bir araba. Bunun sebebi arabam C segmenti olacak ama en azından Alman olsun diyorsanız Jetta genellikle tercih ediliyor ve ülkemizde de baya baya seveni ve piyasası var. Aracımız iki bin on beş model. Biliyorsunuz Jetta'nın son kasası bu arkadaşlar. iki bin on altıda Jetta bitti. Yani iki bin on altı model bir Jetta göremezsiniz Türkiye'de. bir altı motoru var. yüz beş beygir. Bizim aracımız otomatik vites. Tam böyle bir iş görme arabası yani. Hani beygir olarak sizi doyurmuyor ama az yakıyor. Sonuçta bir Alman kalitesi var. Biliyorsunuz bizde daha önceden bir tane Golf vardı. Ben bu aracı her zaman Golf'ün sedanı olarak görüyorum. İkisi de C segmenti. Kilolar birbirine yakın. yüz beş beygire yüz beş beygirdi Golf'te. Golf yerine alternatif olarak tercih edilebilecek bir araç. Hani benim arabam hatchback olmasında sedan olsun diyenler genellikle Jetta'yı tercih ediyor. Bu araç Trendline arkadaşlar. En baz donanımı. En baz donanımında on altı jantı görüyoruz. Comfortlarında yine on altı jantı görüyoruz. Highline'larında en dolularında on yedi jantı görmek mümkün. Ama en azından dediğim gibi çelik jant koyuyorlar arabaya. Arkadaşlar gerçekten hani böyle modelli arabalara çelik jant koymuyorlar ya bayiden çıkarken. Ben kanser oluyorum. Jant kapağı takıp yolluyorlar. Ön taraftan incelemeye başlayayım sizler için. Panjuru görüyorsunuz zaten. Simsiyah. Yani insan şuraya iki krom detay atar, bir şeyler yapar. Bir renk bir tat koyar. Uğraşılmamış bir araba, açık konuşayım. Direkt fabrikadan on bir dakikada çıt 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 pres yapıp yollanmış. Değil mi oğlum? Gel gel gel. Gel gel buraya gel gel. Bu arada arkadaşlar kızımız doğum yaptı. Artık altı tane de torunumuz var. Git hadi çocuklarına bak hadi. Hadi kız. Size şöyle bir kaputun altını göstermek istiyorum. Bu arada plakalardaki Eşen Türk bu Emirhan'ın Golf'ünde vardı. Plaka düşüyordu, biz de koyduk buna. Amortisörlü bir kaputu yok arkadaşlar. Bayağı da ağır bir kaputu var gerçekten. Kaputla bir iki set kol girebilirsiniz. Kaput çok ağır. Rejiden bir uyarı geldi. Tişörtü daha önce de giymiştim. Çok fazla yorumlarda sallamıştınız. Arkadaşlar temizdi. Bunu giydim. Güzel bir tişört. Ben beğeniyorum. Teşekkür ederim. Bu kanalı açar açmaz göreceğiniz şey bir altı bir V A G grubu motorudur arkadaşlar. Her arabamız bir altı ve neredeyse her arabamız Alman. O yüzden sürekli görüyoruz bunları. Mesela a, hemen arkanı dön. Şurada güzel bir Audi'miz var. Aynı bir altı motora sahip. Şurada da bir Leon'umuz var. Yine bir altı motora sahip. Yani bir vazgeçemiyoruz. bir altı motor fetişçisiyiz biz arkadaşlar. iki bin motor oldu mu ben almam. Alırsa Emirhan İbnesi alır. Yani bize iki bin motor gelmiyor. Ya şimdi açık konuşmak gerekirse bizim ülkenin ekonomisi iki bin motoru kaldırmıyor. Çünkü iki bin aldım mı hem çok fazla yakıyor, hem alış fiyatı pahalı, hem de farklı bir vergi dilimine giriyor. O yüzden iki bin motor tercih etmiyoruz. Bu arada e, benim B M W ne oldu diye soranlar oldu. Biz onu bir hafta sonra sattık arkadaşlar. M Sport'a çevirdim. Ertesi gün verdim. Hani kolay elden çıkan bir arabaydı o zamanlar için. Elden çıkarttım. Yani bir hafta falan tadına varabildim. O yüzden iki bin motor bir araba kovalıyorum hala. Tadına varamadım yani. Hevesimi alamadım. Normalde binersiniz iki ay hevesinizi alırsınız ya.
O iş olmadığı için iki bin motor bir arabaya takığım şu an. Farlar halojen. Zaten arkadaşlar katlanır ayna falan hak getire. Bu arabada bunu beklemek birazcık adaletsizlik olur. Ama araç siyah olduğu için her zaman bir asil duruyor. Yani buna bir body kit yaptığınız zaman, güzel bir jant koyduğunuz zaman, siyah cam filmi yaptığınız zaman araba gerçekten güzel durur. Bunun biliyorsunuz abisi var, Passat. O aşiret babası arabası. Bu da onun oğlunun arabası yani. Hani eski bir Passat kullanıcısı olarak şunu söyleyebilirim ki Jetta bir tık daha gençlere hitap ediyor. Şehir içinde mesela güzel kaçabiliyorsunuz bunda. Ha, Passat kadar beygir var mı? Yok ama en azından boyu Passat'a göre kısa. Stoplar da aynı şekilde halojen. Bagaj hacmine geldiğiniz zaman arkadaşlar ciddi bir bagaj hacmi var. İçine bol bol bidon atmışız. İşe koştuğumuz bir araba olduğu için çok fazla bakımlı değil açıkçası, yani hakkını vereyim. Biz biliyorsunuz ekstra olarak vidanjör işi yapıyoruz. Babalarımızın işi. Biz daha çok araç alım satım ve Bella Car Care üzerine kurulu bir iş düzeni kurduk. Ama neticede ne olursa olsun babanızın işine yardım ediyorsunuz. Şantiyelere evrak işi yapmaya gittiğimiz zaman genellikle bu arabayı kullanıyoruz arkadaşlar. Ne Emirhan B M W'sine kıyıyor ne ben Audi'me kıyıyorum. Genellikle bu aracı şantiye aracı yaptığımız için biraz bakımsız. Bizim aracımızın içi krem arkadaşlar ve iş için koştuğunuz bir aracın krem olması kadar kötü bir şey yok. Bu araç da yine Bella Car Care'de bir detaylı temizliğe girecek. Eğer siz de aracınızı detaylı temizlik ve seramik kampanyamızdan faydalandırmak istiyorsanız hemen yanında çıkan görselden paketlerimizi inceleyebilirsiniz. Kaliteli işçilik ve uygun fiyata aracınıza bakım yaptırabilirsiniz. Bella Car Care. Yol arkadaşınıza iyi bakın. Bunun üzerinde deri koltuk kılıfı var arkadaşlar. Biz aldığımızda da vardı bu. Koltuğun pislenmesinin yanı sıra gerçekten oturduğunuzda ekstra bir rahatlık veriyor mu? Veriyor. Deri rahatlığı var bu arabada da. İçinin krem olması bizim için aslında kötü ama bu arabayı düşürebildik. Neticede sıfır aldığımız bir araba değil bu. Arka yaşam alanı olarak baktığınızda Jetta bence gayet yeterli. Neden? Benim boyum bir seksen dört. Hem diz mesafem kurtarıyor, hem tavan mesafem kurtarıyor.
Torpidonun plastiğinin kalitesi veya deri olup olmadığıdır. Yan kapı döşemelerine baktığımızda kolumuzu koyduğumuz yer deri. Bu çok güzel bir detay ve burası da deri görünümlü bej ama plastik. Burası da deri olabilirdi. Hatta bunun plastiği krem yerine de siyah olabilirdi. Bütünlük sağlardı en azından. Zaten kirden <laughs> siyahlaşmış, biraz bizim istediğimize dönmüş gibi. Burada gümüş detaylar var. Bunlar Golf'te de vardı ama piyano bileydi. Yine onu hatırladım ya. Mesela Golf'te de buralar kadife kaplamaydı ama buralar komple plastik ve bu kadar kalitesiz bir plastik yoktu Golf'te. Tabii ki zaten iki bin on beş bir Golf bir altı dizelin fiyatına baktığınız zaman yüz altmış bin liralarda değil, artık onlar iki yüz bin liraları geçti. Bu piyasayı tutamıyoruz. Piyasa artıp gidiyor. Buradan far yüksekliğini ayarladığımız ve iç ışıklandırmanın derecesini ayarladığımız bir joystickler var burada. Güzel, bunları ayarlayabilmek ekstra bir özellik. Ama bunları koyacağınıza ben mesela bu ikisi yerine bir otomatik farı tercih edebilirdim. Çünkü kapalı bir pozisyondaysa bir tünele girdiğim zaman farımın açılmasını isterim. Ya da bir kapalı otoparka girdiğimde Farımın açılmasını isterim. Şimdi direksiyona baktığımız zaman Golf'ün direksiyonun aynısı ama en boş paket olduğu için direksiyon üstünde herhangi bir tuş yok. Yani böyle gördüğünüz piyano bilek detaylar var ama bomboş. En azından derinlik ve yükseklik ayarlayabiliyoruz direksiyonda. Bu da Jetta'nın artılarından. Araçta hız sabitleme, yağmur sensörü gibi özellikler yok. En boşu dediğimiz için sadece bir direksiyon bir de motor var araçta. Herhangi bir özelliği yok. Şöyle göstergesini göstereyim. Tabii ki Jetta'ların en fullü de olsa hiçbirinde hayalet gösterge yok. Hepsi bu göstergeye sahip. iki bin on beşten sonra dokunmatik ekranları görebiliyorduk ama Caddy ve Jetta'larda bunları kullanıyordu. Ali'nin Caddy'sinde de aynı multimedya, aynı gösterge vardı. Ali bu arabaya Golf'ün sedanına benzetiyorum dedi ama bence Caddy'nin sedanı gibi. Çünkü elektrikli bir el freni yok. Aynı Caddy'deki el frenin aynısı. Aynı vites, Caddy'dekinin aynı vites yani yapı olarak. Çünkü Golf'te daha kibar bir piyano bilek detaylı vites vardı. Zaten kol dayamanın altını açtığınızda harika bir Bella Car Care manzarasıyla karşılaşıyorsunuz. Burada Bella Car Care'in kokuları var. Sadece özendiğimiz tek şey kokusu. Dediğim gibi ben bunu çok kediye benzettim. Çünkü buranın plastik olması, aynı burada bardaklığın olması, teybi olsun, vitesi olsun, göstergesi olsun. Bence her özelliği kediye benziyor yani. Kedi gibi malzeme kullanılmış. Kedide de ticari olduğu için her yeri plastikti. Yani takır tukur ediyordu. Allah'ıma çok şükürler olsun, kurtulduk arabadan. Bunda yine aynı kedinin bir traktör havası var yani bakın. Sesi alacak mısınız? Vallahi kedi gibi çalışıyor ya. Aynı takırtı var yani. Traktör gibi çalışıyor ama tabii ki bir sıkıntı olduğundan değil. Küçük hacimli bir motor olduğundan kaynaklanıyor. Ki bizim aracımızda yüz yetmiş binde. Ulan piyasa arttı, keyfiniz yerinizde. Hani bu arabayı alırken de biz iki sene öncesinin fiyatını almıyoruz yani. Gidiyoruz. Bu şu an güncel artmış piyasadan alıyoruz. O yüzden biz de müzdaribiz. Keşke gerçek fiyatlarına sahip olsalar. Abi şimdi anahtara da baktım da anahtar da kedinin anahtarı ya. Bu araba harbi yürüyen bir kedi olmuş yani bak. Aynı kedinin anahtarı. Bir aracın içinde önceden sigara içilip içilmediğini şu direkten anlarsınız. Çünkü neden? Şöyle mesela kapı kapalı. Arabayı sürüyorsunuz, sigara da şöyle tutuluyor ya bak, bildiğimden değil ha. Yani bunlar araba alıp sattığımızdan dolayı. Şöyle sigara olarak düşünün. Gidiyorsun yolda, çevirdin mesela sigarayı, şöyle dink ediyor. Ya da şöyle camdan atacağım işte kül geldi, dink ediyor, buraya çarpıyor falan. Çarpa çarpa yanmış yani. Burada artık kaç paket sigara içildiğini anlayabilirsiniz. Hatta daha sinirli anlar yaşanıp bu güneşliğe kadar yakılmış yani sigaradan. Buradan sigara içildiğini anlayabilirsiniz. Şimdi sunroof tuşunu gö- Sunroof yok. Yani bu araçtan bu kadar arkadaşlar. Size dilimizin döndüğünce Jetta aracımızı incelemeye çalıştık, anlatmaya çalıştık. Kanalımızda bunun gibi araba alma, araba satma, araba inceleme ve araba modifiye videoları var. Bu videoları kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.